İyi günler. Yetkili biriyle görüşebilir miyim? Ha, siz de tamam. Ya ben kredimi 8 ay erteletmek istiyorum. Nasıl ya olmaz? Hanımefendi, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben Serdar Ortaç'ın en büyük hayranıyım. Ne mi alaka? Ya Serdar Ortaç'ın kredisini 8 ay ertelemişsiniz ya. Tamam, o zaman benimki de 4 ay olsun. 2 ayda mı olmaz? İmkansız mı? Ya bir ay bari erteleyin ya. Ya destek parası bize yok. Biz götür basit usul değiliz biz. Biz deftere tabiiz. Deftere tabi olunca defter tasdik parası daha yeni 2500 lira yatırdım ya. Olmaz diyorsunuz. Ya 12 ertelendi ama. Anladım. O zaman biz ne diyoruz? Karabiberim. Hadi içelim. Bu gece sevgi sefa edelim. Karabiberim. Acıların yerine içelim. Tamam. İçelim. Ha, bu arada ben size yalan söyledim. Ben Serdar Ortaç'ın değil, Orhan Gencebay'ın hayranıyım. İyi günler.